Merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in Bluetooth'lu kulaklığını yakından inceliyoruz. Kulaklığımız rahat kullanım için özel dizayn edilmiş. Silikon kulaklık uçları ürünün kulağınıza tam oturmasını sağlıyor ve dış sesi maksimum düzeyde azaltıyor. Şarj kutusu da yanınıza rahatlıkla taşıyabileceğiniz ebatlarda son derece küçük tasarlanmış. Kulaklıklar eşleştirildikten sonra kutusundan çıkarıldığı gibi telefonunuza bağlanıyor. Tam şarjlı kulaklıklarımız sizlere altı saatlik bir kullanım süresi sunarken tam şarjlı kutusuyla da artı on iki saat daha dinleme deneyimi yaşıyorsunuz. Şarjının bitmesi ve acil durumlar halinde on beş dakikalık şarj süresiyle bir saate kadar kullanım süresi de vaat ediyor. Kulaklığımız I P X dört suya dayanıklılığı ve güçlü sürücüleri sayesinde yağışlı havalarda veya spor yaparken terlemelere karşı sorunsuz bir performans sergiliyor. Yani bu gibi endişelere gerek kalmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kulaklığa entegre edilen kontroller sayesinde tek bir dokunuşla müziği duraklatabilir, aramaları yanıtlayabilirsiniz. Dilerseniz kulaklığın sadece birini kullanarak şarj süresini de ikiye katlayabilirsiniz. Sizler de iyi bir deneyim yaşamak isterseniz Philips'in Bluetooth kulaklığını gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.